Demek ki ahkamı şerh ve izahı Şeyhülislam'a bırakmış. Ruhlarda tasarrufu da devrin meşayi kiramın halef olduğu bir iştir. Manevi rütbesi üstün olan birisine havale etmiş, kendisi de ona tabi olmuş. Osmanlı padişahlarının hepsinin birer şeyhi vardır. Hepsinin. Yıkılana kadar. Vahidettin'in şeyhi Dağıstani Hazretleri'dir. Sultan Hamid'in şeyhi Şazeli tarikatındandır. Suriye'de ikamet eden Şazeli şeyhidir. Kimi kurcalarsanız böyledir. Demek ki ruhlarda tasarrufu meşayihten birine, ahkamı şerh-i izahı Şeyhülislam'a, icraatta elinde tutmuş. Üçe taksim etmiş. Bu zaruret. Üçünün bir elde toplanması mümkün olmamış. Bundan dolayı ehli sünnet alimleri bu üç sıfatı da cem etmiş olmalarından dolayı ilk dört halifenin hilafetine hilafeti kamile derler. Olgun hilafet, mükemmel hilafet. Ondan sonrakiler bu üç sıfatı cem edemediği için onların hilafetine hilafeti Suriye derler. Şekli hilafet. Yani kemal sıfatında bir kusur var. Kemalistlerin iddia ettiği gibi bu artık hilafet değildir, saltanat olmuştur, sözü doğru değildir. Çünkü kemal sıfatındaki eksiklik bir şeyin ademini gerektirmez. Kullanılmış su su olmaktan çıkmaz. Mesela abdest suyu tahirdir. Üstüne dökülmekle namazına mani değildir. Ama mutahhir değildir, temizleyici değildir. Onu temizleme işinde bir daha kullanamazsın. O mai müstameldir. Ama gene su, bak mai müstamel diyorsun. Kullanılmış su. Kirlendi diye su olmaktan çıkmadı. Asıl kemal vasfı onun temizleyicilik halidir. Abdest suyunda bile bu temizleyicilik vasfı zail olduğu halde su olmakta devam eder. O halde hilafeti Suriye'de hilafettir. Kemalde noksanlık sebebiyle bu hilafet değildir demek Kemalistlerin meşhur palavralarından ibarettir. Bunların bu işte yıkarken kullandıkları başka palavralar da var. Onlardan biri de hilafet, el hilafetü badi, hilafet benden sonra. 30 senedir.
Bade meliken aduda. Bade cebabire. Bade el hilafetü ala minhacü sünne. Bu hadisin makam kapmak için Darülfünun'da usulü fıkıh müderrisliğinden adliye vekilliğine gitmiş olan Seyyid Bey'in canı dinlenmesin, hilafeti yıkan konuşmasında yarısını okumuştur. El hilafetü badi, benden sonra hilafet selasune senetün, 30 senedir. Bade meliken aduda, ısırıcı bir melikiyettir. Bu hilafet değildir demiş. Hayır. Nasuh Efendi'nin kitabına bakın. Bade meliken aduda meşakkatli bir melikiyettir. Hükümdarlık saltanattır. Ama ondan sonrasını okumuyor. Saltanatı yıktınız. Hadis size bakıyor. Bade cebabire, zorbalar. Hadis böyle diyor. Ama ondan sonrası da var. Bade el hilafetü ala minhacü sünne. Ondan sonra da sünnet programı üzere bir hilafet. Onun kapısındayız. Onun kapısındayız ama işine geldiği kadarını söylemiş. Devamını söylememiş. Devamını da ben ümmete müjdeliyorum. Cebabire bitmek üzeredir. Bugünkü Reis-i Cumhur Kemalizmin münafığıdır. Kusuruma bakmasın. İyi ki öyledir, imanını kurtarır.